Gerund. <clears throat> Gerund fiilin ing eki almış halidir. İsim görevi görürler ve dilimizde fiilimsi bilinirler. Kullanıldığı yerler cümlenin öznesi olarak. Skiing is an exciting sport. Kayak yapmak heyecanlı bir spordur. Bir fiilin tamamlayıcısı olarak. My favorite sport is swimming. Benim en sevdiğim spor yüzmedir. Edatlardan sonra. I am thinking of inviting her to dinner. Onu akşam yemeğine davet etmeyi düşünüyorum. I am sure she has a good reason for not being here. Eminim burada olmadığı için iyi bir nedeni vardır. Şimdi burada be adjective, sıfat artı preposition artı ing. Afraid of, amazed at, angry about at, annoyed about, anxious about, ashamed of, aware of, bad, good at, bored with, capable of, content with, dependent on, different from to, excited about, famous for, fed up with, fond of, accustomed to, grateful for, guilty for, happy about with, in charge of, interested in, keen on, nervous of, pleased about with, responsible for, ready for, satisfied with, successful in, surprised at, used to, worried about, wrong with. Bunlardan sonra gelen fiil ing takısı alıyor arkadaşlar. Sue is responsible for accepting application. Sue başvuruların kabulünden sorumludur. Birleşik cümlelerde boarding school, yatılı okul, sleeping bag, uyku tulumu, wedding day, nikah günü, driving license, sürücü ehliyeti. Bu fiillerin bir kısmı şuradadır arkadaşlar. Okuyalım isterseniz. Admit to, kabul etmek, appreciate, beğenmek, avoid, kaçınmak, consider, dikkate almak, delay, ertelemek, deny, inkar etmek, detest, <clears throat> nefret etmek, dislike, hoşlanmamak, enjoy, hoşlanmak, escape, kaçmak, excuse, affetmek, fancy, hoşlanmak, feel, hissetmek, finish, bitirmek, give up, bırakmak, can't resist, dayanamamak, can't help, yapmadan edememek, go on, devam etmek, keep on, devam etmek, leave off, bırakmak, kesmek, mention, söz etmek, mind, aldırmak, miss, özlemek, notice, farkına varmak, pardon, affetmek, practice, uygulamak, yapmak, put off, ertelemek, recollect, hatırlamak, regret, pişmanlık duymak, stop, bırakmak, durdurmak, suggest, önermek, can't stand, dayanamamak.
Çoğunlukla olmuş ve ola gelen olayların anlatımında gerund kullanılır. She loves swimming in the sea. Denizde yüzmeyi çok sever. Yüzmeyi sevmeniz ola gelen bir olay. Dün de seviyordunuz, bugün de. Yarın da sevmeye devam edeceksiniz. He admitted to stealing the money. Parayı çaldığını kabul etti. Parayı çalması olmuş bir olay. She stopped watching TV and went into the kitchen. Televizyon seyretmeyi bıraktı ve mutfağa gitti. Televizyon seyretmesi süregelen bir olaydı. Süregelen olaylar gerund olarak ifade edilir. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Don't keep on shouting like that. We must avoid disturbing our neighbors. Böyle bağırmaya devam etme. Komşularımızı rahatsız etmekten kaçınmalıyız. I can't understand him forgetting to answer my letter. Mektubumu cevap vermeyi unutmasını anlayamıyorum. I couldn't resist buying this book. Bu kitabı almadan edemedim. She couldn't resist making jokes about his baldness. Onun kelliği hakkında şaka yapmadan duramadı. She's fond of singing pop songs. Pop şarkıları söylemeye düşkündür. Do you mind closing the window? Pencereyi kapatmamızın bir sakıncası var mı? I don't mind you talking to Bruce. Senin Bruce'la konuşman umurumda değil. Our teacher won't like us coming late to school. Öğretmenimiz okula geç gelmemizden hoşlanmayacak. Please excuse me calling you by your first name. Size ilk adınızla hitap ettiğim için lütfen beni bağışlayınız. I like listening to music. Müzik dinlemekten hoşlanırım. We thanked them for driving us to home after football match. Maçtan sonra bizi arabayla eve bıraktıkları için onlara teşekkür ettik. The infinitive. The infinitive mastar fiilin çoğunlukla to ile birlikte kullanılan yalın halidir. I would like to drink some water. Biraz su içmek istiyorum. Bazı fiiller kendilerinden sonra mastarı to al olmadan alırlar. You had better go home now. Şimdi eve gitsen iyi olur. Mastarın kullanımları. Cümlenin öznesi olarak to see him seems impossible. Onu görmek imkansız görünüyor. Bir fiilin tamamlayıcısı olarak his aim is to save some money. Onun amacı biraz para biriktirmek. Bazı fiillerden sonra agree razı olmak, aim hedeflemek, appear görünmek, arrange ayarlamak, ask rica etmek, tempt teşebbüs etmek, bother zahmet etmek, care aldırmak, choose seçmek, claim iddia etmek, condescend tenezzül etmek, consent razı olmak, decide karar vermek, demand talep etmek, determine kararlı olmak, endeavor çabalamak, fail başaramamak, forget unutmak, guarantee garanti etmek, happen tesadüf etmek, hesitate tereddüt etmek, hope ummak.
Learn öğrenmek, long arzulamak, manage başarmak, neglect ihmal etmek, offer önermek, plan planlamak, prepare hazırlamak, pretend gibi davranmak, preset boşlamak, promise söz vermek, prove daha ortaya çıkmak, refuse reddetmek, remember anımsamak, resolve kararlı olmak, seem görünmek, swear yemin etmek, tend eğiliminde olmak, threaten tehdit etmek, don't trouble zahmet etmek, try çalışmak, çabalamak, undertake üstlenmek, volunteer gönüllü olmak. To her zaman gelecek gösterir. Olacak olaylar için fiilin infinitive hali kullanılır. I want to see the manager. Müdürü görmek istiyorum. Yukarıdaki örnekte gördüğünüz gibi daha müdürü görmedim. Müdürü görmem istediğim ana göre gelecekte olacak bir şeydir. I forgot to lock the door. Kapıyı kilitlemeyi unuttum. Kapıyı kilitlemem aklıma geldiği anda gerçekleşmemiş bir olaydır. Hatırladığım anda gelecekte olacak bir eylemdir. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. I decided to buy a new car. Yeni bir araba almaya karar verdim. I promise to help you. Sana yardım etmeye söz veriyorum. Please don't bother to get up. Lütfen kalkmak zahmetinde bulunmayınız. What to do, where to go, how to say. I don't know what to say. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. I don't know where to go. Nereye gideceğimi bilmiyorum. I don't know how to find him. Onu nasıl bulacağımı bilmiyorum. I don't know which to buy. Hangisini alacağımı bilmiyorum. Bazı fiiller kendilerinden sonra hem infinitive hem de gerund alabilirler. Wise, like, regret, tempt, love, remember, begin, mean, start, forget, need, stop, hate, permit, study, intend, prefer, try. Bir anlam değişikliği olmayabilir. It started raining veya it started to rain veya aşağıdaki göreceğiniz gibi anlam değişikliği olabilir. I remembered locking the door. Kapıyı kilitlediğimi hatırladım. I remembered to lock the door. Kapıyı kilitlemeyi hatırladım. Ing'den sonra ing kullanılmaz arkadaşlar. He is starting to pack his suitcase. Bir dahaki derste görüşmek üzere.